Sevgili Adıyamanlar, sizleri Kürdistan Komünist Partisi adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Halkımızın, Orta Doğu halklarının Newroz Bayramı kutlu olsun. iki bin yirmi bir Nevroz'unun halkımıza, halklarımıza barış, özgürlük ve eşitlik gelmesini diliyorum. iki bin yirmi bir Nevroz'u kazanımlarımızın korunduğu, büyütüleceği yıl olsun. Ancak kazanımlarımızı korumanın, hakla, haklarımızı korumanın, özgürleşmenin yolu da, anahtarı da mücadeleden geçiyor, direnmeden geçiyor, ulusal birlikten geçiyor. Sevgili yoldaşlar, dostlar, Newroz tarihimizde bazen derin acıların yaşandığı, bazen de özgür yarınların başlangıcı olmuştur. Derin acılar yaşadık çünkü idamlara, katliamlara, soykırımlara maruz kaldık. Son yüzyılda bunun onlarca, yüzlerce örneğini gördük. Mutlu ve güzel günlerin başlangıcıdır çünkü günün eşitliği Nevroz'la başlar. Özgürlük ateşi Nevroz'la, Nevroz'da yanar. Serhildanlar, serhildanlar Nevroz'da boy verir. Şehitlerimizi Nevroz'larda anarız. Onları saygıyla anıyorum. Değerli dostlar, korona, koronanın yarattığı engellere ve siyasi iktidarın onca baskı, gözaltı ve tutuklamalarına rağmen yine alanlardayız. Taleplerimizi, isteklerimizi haykırmak için yine alanlardayız. Sizlerin burada olmasının ve alanları doldurmasının Cumhur İttifakı'na vermiş olduğu asıl mesaj şudur. Bunu iyi anlamalılar. Benim irademe, irademi fezlekelerle, kayyumlarla, parti kapatmalarla yok edemezsin. İradenin sahibi benim. İrademin sahibi burada, sahibi olarak buradayız. Biz halk olarak buradayız. Kayyumları da, fezlekeleri de, parti kapatmaları da hayır diyoruz, hayır diyoruz, hayır diyoruz. Dostlar, sevgili dostlar, yolda, yoldaşlar, ekonomik kriz yoksulu vuruyor. İşsizlik diz boyu. Çalışanlar Enflasyon altında eziliyor. Çalışmak isteyenler iş bulamıyor. Küçük esnaf siftah yapmadan dükkanını kapatıyor. Genç işsizlerin büyük çoğunluğu karın tokluğuna çalışırım diyor. Bu Kürdistan'daki tablo daha da ağırdır. Çünkü rejim istihdam, üretim yaratacak yatırım yerine güvenlik amaçlı yol yapıyor, karakol, karakol yapıyor, cezaevi yaratıyor, kaynak talanını sürdürüyor. İşletmeler kapanıyor, işsizlik, yolsuzluk çekilmez bir hal alıyor. Kentlerde iki kişiden biri işsiz, on kişiden yedisi borçlu. Dünyada zenginlikle yoksulluk arasındaki uçurum sürekli açılıyor. Her gün yedi yüz milyon insan yatağına aç giriyor. Sevgili dostlar, yukarıda değindiğim bu acı tablodan kurtulmak için yukarıya bakacağız, ileriye bakacağız, geleceğe bakacağız, aydınlığa bakacağız, bilime bakacağız, sanata bakacağız, barışa bakacağız, özgürlüğe bakacağız, kardeşliğe bakacağız, adalete bakacağız ama aşağı bakmayacağız. Demokrasiyi getireceğiz, özgür olacağız, sosyalizmi kuracağız. Kahrolsun emperyalizm, kahrolsun sömürgeci siyaset, kahrolsun kapitalizm, yaşasın Newroz, yaşasın sosyalizm. Teşekkür ediyorum.